Merhaba arkadaşlar. 7 gün 7 DAX serimizde 4. DAX'ımız DatesInPeriod. Bu DAX'ı da ben çok kullanıyorum firmalara danışmanlık yaparken. İsterseniz bir içeriğine bakalım. Microsoft'un sitesinden bakabilirsiniz DAX'ların içeriklerine. Gördüğünüz gibi tarih belirliyoruz. Başlangıç, işte ne kadar aralık vereceğiz. Bir de aralığın tipi. Şöyle de bir örneğimiz var. İşte satış tutarlarını tarih, şu tarihten 21 gün öncesine, gün burada 21 gün öncesine kadarki toplamını buluyoruz bu formülde. Biz kendi Northwind datamızdan isterseniz DAX'ımızı yazalım. Burada tabi DAX, bu DAX özellikle DatesInPeriod DAX'ı bir date table'a çalışıyor. Yani tekil bir tarih olması gerekiyor burada. Onun için bir date table oluşturalım isterseniz. Benim diğer videolarımda da var date table oluşturma. Burada hemen kısaca bir oluşturalım isterseniz. Home tabında, bakın modelleme tabında New Table var. Şurada New Table. Buna basıyoruz. Şimdi bir tablo DAX istiyor bizden. Burada tarihle alakalı bir DAX yazacağım. Yani diyeceğim ki benim sipariş tablosundaki minimum tarihimle maksimum tarihimi al. Arasında birer gün arayla doldur. Bunun için şöyle bir tarih tablosu diyelim. Calendar DAX ile yapıyoruz bunu. Start date diyor. Bu start date'imiz minimum order date yapıyoruz. Yani order date'deki minimum tarihi al. End date'imiz de max order date diyelim. Yani minimumdan maksimuma bir sütun oluşturacak. Minimum tarihten maksimum tarihe kadar tüm tarihleri sıralayacak. OK dedik ve tarih tablomuz oluştu. Bir bakalım. Evet. En yüksek 0605'te varmış. En düşük de 0407'de varmış. Şimdi benim istediğim şu. Ben bir tarihin son 7 gündeki toplam sipariş tutarlarını görmek istiyorum. Yani her tarihte son 7 günün sipariş tutarlarının toplamını göreyim. Böyle bir şey yapacağım, metrik oluşturacağım. Yani ben iyi mi gidiyorum, kötü mü gidiyorum, son 7 güne göre ne durumdayım vesaire gibi böyle bir kümülatif bir tablo oluşturacağım. Bu tarihi biz modellemede order date ile bağlayalım.
Evet, bağladık. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Kategori tablosunun altına bir yeni measure oluşturalım. Buraya da son 7 gün sipariş diyelim. Bunun için calculate ile başlıyoruz. Yani bu fonksiyonu calculate ile oluşturabiliyoruz. Eğer böyle bir hesaplama yaptıracaksak. Calculate toplam sipariş brüt. Bunu önceden hesaplamıştık. Sonra bir saniye. Sonra dates in period dedik. Şimdi benden bilgiler istiyor. Ne istiyor? Tarihler. Nerede tarihler diyor. Tekil tarihler istiyor benden. Oluşturduğumuz tarih tablosundaki tarihler. Başlangıç tarihini soruyor. Ben bunu start date'i max start date yapacağım. Max order date yapacağım. Yani ben maksimum order date alsın. Ondan sonra istediğim gibi sıralayayım. Öyle düşünün. Interval diyor. Bu 7 gün geriye gideceğiz. Ve gün olarak bakacağız. Burada tekrar bakalım DAX'ımıza. Calculate dedik. Toplam sipariş brüt tutar. Bunu önceden hesaplamıştık. Dates in period tarih tablosundaki maksimum tarihi al. 7 gün geriye git ve gün olduğunu da buradan belirtiyoruz. Burada tabi month, quarter, year yapıyor. Eksi 1 year deyip son bir yılki satışı son işte eksi 6 month dersek son 6 ayki satışı vesaire bu şekilde değerlendirebiliriz. Biz day dedik. Okeyleyelim. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Tarih tablosundaki tarihi bir alalım buraya. Şimdi normal sipariş tutarını bir alalım. Brüt tutarı alalım. Biz şimdi bir de son 7 gün sipariş aldık. Gördüğünüz gibi şöyle tersten dizelim. Şimdi 06.05 tarihi bizim son tarihimiz. 06.05 tarihinde 3261.9 birimlik sipariş almışız. TL ya da euro neyse. Son 7 günde de aldığımız sipariş 22.628.16. Yani şurada 3, 6, 7 günün toplam tutarı. 10.000, 12.000, 19.000, 21.000, 22.000 lira. Yani kendisi de dahil olmak üzere son 7 günün kümülatifini veriyor. Yani şöyle şu tarzda bir şey yapabiliriz. Bir tane cluster chart koyduk. Tarihi axis'e attık. Şimdi normal siparişlerimizin olduğu brütü value'ye attık.
Bir de son 7 gün siparişi de ikinci kısma attık. Bu tarihi yani şöyle şuradan bakarsak aslında her bir şu rengini biraz düzeltelim. Şunu kırmızı yapalım. Her bir kırmızı sipariş, yani her bir kırmızı çizgi son 7 günün toplamı. Şöyle de yaparsak, çizgi haline getirirsek aslında bu kümülatif kümülatif giden, yani şuralarda pik yapmış ama genel itibariyle buralarda gezinmiş gibi düşünebiliriz. Bunu tabi aylık yaparsak ve ay koyarsak geçen ayla bu ayki karşılaştırma vesaire gibi gidebiliriz. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Mesela son 7 gün siparişin toplamı olduğu için bu son 7 gün siparişe bir de bölü 7 dersek son 7 günün ortalama siparişini de almış oluruz. Son şöyle yapalım. Son 7 gün ortalama günlük sipariş diyelim. Bunun için de son 7 gün sipariş bölü 7 deriz. Buradan nereye getireceğim biraz sonra göstereceğim size. Bunu da buraya atalım. Biraz uzun yazdığımız için böyle oldu. Şimdi şunu yapabiliriz. Bizim bugünkü siparişimiz son 7 gün ortalamasına göre ne durumda? Yani tekrar bir yeni measure oluşturalım. Şuraya gelelim. Ne durumdayız? Örnek veriyorum. Bugün ne durumdayız? Bunun için son 7 gün ortalama siparişten toplam sipariş brüt tutarı çıkartalım. Şunu tam tersini yapacağız. İstedik. Bunu çıkardık. Bölü toplam sipariş tutarını brütü koyarsak biz yüzdesi olarak ne kadar bir fark yaratmışız onu göreceğiz. Oluşturduğumuz bugün ne durumdayız'ı yüzdeye çevirelim ve buraya atalım. Şimdi burada infinity'ler de var. Bu şeyden dolayı sıfır olduğu için bölüm infinity değeri veriyor. Bunu hemen düzeltelim. Şu bölü kısmına Noktalı virgül koyuyoruz. Divide yapacağız. Bu ikisini böldürüyoruz. Şuraya iki tane parantez koyacağız. Böldürdük. Eğer bölümde şey varsa, boşsa 1 getirsin diyorum. Yani aslında %100 oluyor orası. Toplam sipariş brütten son 7 güne %100 yapmayalım. 0 yapalım onu. Dolayısıyla böyle bir şey yaptık. Burada ne yaptık? Şu anki tutarın son 7 gün ortalamasına oranına baktık. Eğer üzerinde ise artı getiriyor. Üzerinde değilse eksi, yani şuralarda düşüşte son 7 güne. Bu da hafta sonuna muhtemelen denk geliyor. Buralarda artışta. Bunu da renklendirebiliriz. Bir conditional format yapalım. Buradan background color diyelim. Burası custom deyip eksi 0.0001 dersek ve buraya kırmızı verirsek, buraya da custom deyip 0 dersek, 0.1 dersek, buraya da mavi dersek, yani yüzdesi yüzde eksi ise kırmızı göster diyorum. Artı değilse artıdaysa 1 göster diyorum. Default'ı da 0'ya aldık. Böyle yaparsak bizim eksi olanları artı olanları çıkarmış olduk. Bu şekilde bu iyi bir case aslında. Genelde işletmelerde kullanılıyor. Şu an ne durumdayız ya da bir gün önce bakıyorlar buna. Düne göre de bunu karşılaştırabilirsiniz. Her zaman yapabilirsiniz. Umarım bu DAX'ı anlatabilmişimdir. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.